Selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun?
Proje kapsamında yapılanları sizlerle paylaşmak istiyorum.
Hayırlı işler. Sesin soluğun da çıkmıyor ha.
Rehabilitasyon
Ses soluk çıkacak hali mi koydu hükümeti amına koydu ortalığı. Kimden ses soluk çıkıyor ki?
Terör ve güvenlik
Kimden ses soluk çıkıyor? Bir çıkarın şöyle bak. Sizin bile götünüz kalktı. Üç paket sigara alacaksın. Ha üç dördüncü alırsan Davidoff. Gel lan götüne sokun Davidoff'ları. Alsan götüne sokun Davidoff'ları.
Geri dönüşte
Onu bile götü kalktı bir sikim.
La dayı sana ben ne diyeyim kılığına.
Bir sikinmiş gibi amına koyayım firma. Vallahi bir sikinmiş gibi o da götü kalktı. Neymiş üç paket aldı dördüncü Davidoff. Ay yarrağımı al aşkına amına koyayım sigaranı satmam da almam da amına koyayım. Çok sikim dedi sanki amına koyayım. Öyle bir sigara rekabeti var ya, rekabeti var ki.
Tamam dayı sen ne çok küfür ediyorsun böyle ya.
Yok lan, çok kızıyorum lan. Sinir oluyorum.
Kıçının kılı ağrımış daha küfür ediyorsun ya.
Sinir oluyorum lan.
Bir projedir.
İçmesem amına van da almayacağım. Lan. Bir paket van ver bir karton.
Ve Güneydoğu Anadolu.